Abi hep mutlu olsan keşke. <laughs> Bunu sen sadece beni günde bir saat gördüğün haliyle halinle diyorsan ve ben bensem hissettiğim kualya bana aitse yaşadıklarım, ben benle yaşıyorsam benim bunu ne kadar istediğimi sen hesap et ya. Keşke şu kafada olsam hep ya. Vallahi billahi ya. Vallahi ister Kılıçlar aday olmuş falan. Ay sikimde değil yok. Bütün dünya ateistlerin ahlakı temellendirebileceği konusunda ittifak halinde olmuş. Yok sikimde olmaz. İyi amına koyayım derim, bokunuzda boğulun. Sosyalizme geçilmiş. Şöyle olayım ya. İyi hissetmek cennet, doğru hocam. Şimdi ben bu yayının başlığına böyle gaza geldiğim bir şey koymuşum. Dur hatırlamıyorum. Ne yazmışım? Hayat aslında güzel lan. Hayat aslında güzel lan. Bu yayının başlığı değil mi? Fakat siz şu, beni tanıyan insanlar olarak şuna ihtimal veriyorsunuz değil mi? Şu an saat on. Gece birde yayın açıyorum. Çok kötüyüm. Kayıt yok. Arkada Radiohead çalıyor. Hani işte hani böyle. <laughs> Yüce Rabbim bir yerden alıyor, bir yere veriyor. Mesela en son taşa, taşaktan aldı. Nereye verdi bilmiyorum. Hani inşallah bir yere veriyordur. Öyle bir hesap vardır. Bu bizim işte geleneksel inançta acı çekiyorsam kesin günahımın kefareti oluyordur. He, yani oluyor. Öyle bir inanç var ya. Hani ben de taşak alınıyorsa bir şey veriliyordur değil mi falan.